Herkese merhaba. Puf puf kabaran yumuşacık pamuk gibi, bulut gibi poğaçalar yapıyoruz. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Öncelikle 3 tane yumurtamın 2 tanesini sarısını ayırarak karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Yarım çay bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde tuz, 1 paket maya ve 1 su bardağı sıvı yağ ve 5 bardak da süt ilave ediyoruz ve malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra unumuzun bir kısmını ilave ediyoruz ve yoğurmaya bırakıyoruz. Lütfen hepsini birden ilave etmeyin. Bu hamur oldukça fazla oluyor. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben çocuğumun beslenmesi için kullanıyorum. Her gün akşamdan ya da sabah okula gitmeden önce çıkartıyorum ve yarım saat kadar bir süre bile geçmeden tamamen çözülmüş oluyor. Taze taze yumuşacık yemiş oluyorlar. Toplamda 13 bardak un kullandım ben ama çok fazla tepeleme değildi ve elenmiş un kullandım. Bu kıvamda olmalı. Çok iyi yoğrulmuş bir hamur olması gerekiyor. Buzluğunuza atıp istediğiniz zaman çıkartıp yiyebilirsiniz. Pazar kahvaltılarınıza, arkadaş toplantılarınıza, günlerinize yapabileceğiniz harika ve bolca da olan bir poğaça. Şöyle üzerini sarıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel mayası geldi. Hemen şöyle bir toparlayıp maya kokusundan arındırıyorum. Tezgahımı yağlıyorum ve hamurumu tezgahıma alıyorum. Şöyle toparladıktan sonra güzelce bezelerimi ayırıyorum. Bir hamur kartı kullanırsanız bunu çok çok rahatlıkla yapabilirsiniz. İsterseniz elinizle kopara kopara da yapabilirsiniz. Hangisi sizin için kolaya gelirse gerçekten o şekilde yapabilirsiniz. İster üstünden direkt kopara kopara bezelerinizi yapın. İsterseniz benim gibi bu şekilde kesip daha sonra bezelerinizi yapın. Bezeleri yaparken hepsinin eşit olmasına özen gösterin ki hepsi eşit bir şekilde pişsin. Ben şekillendirirken bu şekilde açıyorum. Yarısını peynirli, yarısını da sade yaptım ben ve iki farklı şekilde şekillendirdim. İç kısmına peynir, zeytin, patates ne istiyorsanız koyabilirsiniz. Ben peynirli yapmayı tercih ettim çünkü çocuklarım peynirli seviyorlar. Bu şekilde sarıyorum. Tekrar bir tane daha gösteriyorum. Güzelce böyle çay tabağından daha büyük olacak şekilde açıyorum. Arasına istediğiniz malzemeyi koyuyorsunuz. Önce yanlarını bu şekilde kapatıyoruz ki çok fazla peynir eridiğinde etrafa yayılmasın ama gene de yayılmıştı. Bu şekilde yapıyorum. Diğerini de aynı şekilde açıyorum. Biraz daha büyük açıyorum. Bu şekilde rulo haline getiriyorum.
Ve bu şekilde sarıp tepsime alıyorum. Toplamda 3 tepsiye yakın çıktı. Benim tepsilerim oldukça büyük, 40 santimlik tepsiler ve epeyce çıktılar. 3 tepsiydi. Bir tanesini ben göstermedim artık sizi yormamak adına. 2 tane yumurtamın üzerine 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı da pekmez döktüm. Yağınızı öncesinde yaparsanız pekmeziniz bu şekilde asla kaşığınıza yapışmaz. Bu da ayrıca bir püf nokta olarak size söyleyeyim. Güzelce bütün poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Üzeri için isterseniz mavi haşhaş, susam, çörek otu ya da herhangi bir şey sürmeden ya da koymadan da yapabilirsiniz. Neyli seviyorsanız. Tepsimizde 20 dakika kadar mutlaka ve mutlaka tepsi mayasıyla mayalandırılacak ve daha sonradan pişirme işlemine geçirecek. Lütfen tepsi mayasını ihmal etmeyelim. Tepsi mayası poğaçalarda çok önemli arkadaşlar. Tepsi mayamız geldikten sonra 200 derece fırında yaklaşık 15-20 dakikada güzelce pişiyorlar. Bu şekilde alt üstü güzelce kabardıktan sonra bunu yapıyoruz. Poğaça pişirirken fansız derecede pişirirseniz poğaçalarınız daha yumuşacık olur. Bunu da ayrıca bir püf nokta olarak söyleyeyim. Gördüğünüz gibi gerçekten yumuşacık oldular. Diğerini de şöyle göstereyim. İç kısmı tamamen güzelce pişti ve tel tel oldu. Yapacak, yiyecek olanlara afiyetler olsun. Videomu beğenmeyi, kaydetmeyi, yap da yiyelim dediklerinizi göndermeyi unutmayalım. Daha sonra bulabilmek için de beğenmeyi de ihmal etmeyelim. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın. Diğer videolarıma göz atmayı da unutmayın. Henüz abone değilseniz abone olmayı da unutmayın diyerek videomu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.